Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün saat sabah 7.30'da evimizden ayrıldık. Sabah erkenden Gölbaşı Kaymakamlığı'nda Sayın Kaymakamımızla bir araya geldik. Sayın Kaymakamımıza ilçede yaşanan sorunları Gölbaşı yerel gönüllüleri ile birlikte aktardık. Çözüm önerilerini sunduk. Sayın Kaymakamımız sağ olsun konu hakkında gerekli mercilerle iletişime geçeceğini, talimatlar vereceğini belirtti. Oradan ayrılmamıza mütakip öğleden sonra Kırıkkale'de olduk. Kırıkkale barınağında yaşanan sorunları Kırıkkale Belediye Başkanı Sayın Mehmet Saygılı'ya ziyaret ederek kendisine aktardık. Barınakta hayvanların kırık dökük kulübelerde altları çamur, taş üzerinde ve üzerlerinde yazın güneşten, kışın bu kar yağmurda soğuktan koruyacak bir sundurma olmadığını, yapılması gerektiğini ve orada yarım metrelik zincirlerde hayvanlar yemeklerini yemekte dahi zorluk çektiğini, orada hayvanların ölürcesine aç bırakıldığını, tedavi noktasında gördüğümüz bütün eksiklikleri barınak koşulları ile birlikte barınak çalışanlarının yaşattığı sıkıntıları Sayın Başkanıma bir bir arz ettik ve bunları görüntüler eşliğinde dosya halinde rapor olarak Sayın Başkanıma sunduk. Oradan çıkmamıza mütakip Kırıkkale AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret ettik. İl Başkanı ile İl Başkanı şehir dışında olduğu için İl Başkan Yardımcısına sorun çözüm raporlarını sunduk. Başkan Yardımcısı sağ olsun konuya hassasiyetini beyan etti. Temsilcimiz de Hasan Bey'le birlikte sürekli istişare içerisinde olacaklarını söyledi. İl Başkanı Ankara'da AK Parti Genel Merkezi'nde olduğunu belirtti. Sağ olsun kendisinden bu yoğun çalışma temposunda bizi geri çevirmedi. Ankara'ya geldik. Sayın İl Başkanımızla Ankara'da görüştük. Kendisine Kırıkkale'de yaşanan sorunları bir bir özetledik. Raporumuzu takdim ettik. O da konuyla bizatihi ilgileneceğini söyledi. Biz de şimdi buradan da başka bir yere geçeceğiz. Bir yaşam alanında sorun var. Oraya geçeceğiz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bir yerde bir sorun yaşandığı anda o ilin belediyesi, mülki idare amiri, Tarım Orman Bakanlığı, o ilin şube müdürlüğü, o ilin siyasi parti il başkanı, milletvekilleri. Bu arada Kırıkkale milletvekilimize de konuyu arz ettik. Raporlarımızı takdim ettik. Sizler de lütfen sorun yaşanan illerde bunlara dikkat edin. Bütün yetkililere anlatın. Bu konunun hep birlikte takipçisi olalım.